Dünyanın kendi çekim kuvveti atmosfer etrafında tutar zaten. Ayın çekim kuvvetiyle dünyanın kendi çekim kuvveti bir mi? Hı? Bir mi? Arkadaşlar şu bardağı içeyim bak. Hepsini içeceğim şimdi. Başka türlü anlatamam. Bakın içinde kaldı. İçinde kaldı. Çeviriyorum. Bir tane daha var. Düştü, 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 düştü. Bak hala tutuyor, görüyor musun? Bak içinde hala içinde var bak. Hala var, görüyor musun? Ha, göremezsiniz, ben görüyorum. Bak. Bunun içinde hala sıvı var, görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. İçinde sıvı var. O onu tutuyor işte. İçinde bak köpücükleri görüyor musunuz? Tutuyor işte onu. Bunun da bir çekim kuvveti var. Ya arkadaş, her cismin kütle çekimindeki orana bağlı. O sıvı orada duracak kadar durabiliyor. Dünyanın etrafındaki atmosfer de onunla ilgili. Hem de dünyanın atmosferi o kadar ağır bir şey değil ki. Ağır olsa zaten yere çöker. Yere çöker zaten. Şimdi sen havayı tartabilir misin arkadaşlar? Bunların mantığıyla havayı tartmamız lazım. Hadi tartın aga. Havayı tartın yani. Ya arkadaş.